Anlatamam.
Yorulmasın tıbbi olarak.
Yani e, tıbbi olarak tabii ki Tanya daha başarılı bu konuda. Ben daha çok işte formüldür, e, lo- lojistik kısmına bakıyorum ama bu benim en sevdiğim kısım. E, saç dökülmesini engelleyebilir mi? Evet, engelleyebilir. Saçlar altı ay bir yıl öncesinde dökülmeye başladı. Siz bunu hissettiniz. Kan tahlillerinizi yaptırdınız. E, herhangi bir tıbbi sorununuz yok. Dolayısıyla o zaman ürünleri kullanmaya başlayabiliyorsunuz veya tıbbi sorunuz varsa da yanında destek olarak kullanmaya başlarsanız daha doğru sonuçlar alırsınız. Saç şampuanları, işte mezoterapiler, e, yağlarla beslenen P R P'lerle birlikte dökülmeyi önlemek çok mümkün.
P R P'ler.
Ama bunda genetik faktörler varsa tabii ki biz onu e, mucize yaratamıyoruz.
Tabii şimdi şöyle de bir durum var. Siz kan tahlili yaptırmadınız. Belki çinkonuz çok düşük ya da bir takım mineraller çok düşük.
Çok, evet.
Ee, bir, bir ürünle onu kurtarabilmeniz bir yere kadar o zaman mümkün olabilir.
Belki de hormonal bir dengesizlik var.
Evet.
Tabii.
Menopoz dönemi olabilir. Ergenlik dönemi, e, özellikle erkeklerde testosterona ani maruz kalmakla ilgili, yoğun maruz kalmakla ilgili.
Tabii biz on altı yaşında bir hastayla tanıştık yani.
Evet, evet.
on altı yaşında.
Erken dönemde saçları dökülebiliyor kişilerin.
Hmm.
E, bizim tıbben e, kalıcı kellik dediğimiz noktaya gelmediği müddetçe, o yüzden muayene önemli burada. E, tıbbi bir e, sıkıntısı yoksa
Baştan yakalamak, hep erken teşhis diyoruz ya
Erken teşhis, evet.
aynen öyle.
hastalıklarda da, bunda da baştan yakalamak yani.
Burada da baştan yakalamak lazım. Ee, şöyle genetik olarak babanız, bir kişinin babası kırk yaşında, kırk beş yaşında kel kaldıysa, otuz beş yaşında kel kaldıysa, e, oğlu da muhtemelen aynı yaşlarda kel kalabilir. Böyle bir riski var. E, genetik olarak babaya, amcaya, dayıya baktı bir kişi. Kellik erken dönemde geliyor ve kel kalmak istemiyorsa yirmili yaşları itibariyle, yirmi beş otuz yaşları itibariyle ne kadar erken yakalayabilirse bu dönemi, o e, kadar sürede destek tedaviler alarak ya da Dermaliva Plus ürünlerini kullanmaya başlayarak kel kalma sürecini geciktirebilir.
Hı hı.
Ee, tabii ki sadece dışarıdan kullanan, kullanılan ürünler değil. Eğer alması gerekiyorsa mezoterapi tedaviler alabilir. Eğer alması gerekiyorsa çok yoğun bir sıkıntılı hormonal bozukluk sorunu varsa zaten bir doktoru vardır takip eden. Destek tedavilerini, tıbbi tedavilerini alabilir. Böylelikle hani tek konu saç değil tabii ki insanın. Ama evet. Sonuçta bu bir özgüven meselesi ve bir çerçeve meselesi.
Doğru.
Ee, saç ektirenlere, e, saç ektirenlere bir bakar mısınız?
Ya ve görsellik önemli.
Öncesi ve sonrası kısımda. Kelken tabii ki daha yaşlı görünüyor insan. Daha e, ileri yaşta görünüyor, genç bile olsa.
Evet.
Ama saç ektirdiği ve başarılı bir saç ekimi operasyonu geçirdikten sonra saçlarıyla birlikte ayna karşısına geçtiğindeki özgüveni e, başka hiçbir şey sağlayamıyor.
Bakışı bile değişiyor
<laughs>
Saç,
gerçekten.
Aynen öyle.
saç çok önemli. Yani e, bizim her zaman anlattığımız bir şey var.
Evet, doğru.
E, mağara döneminde hatırlarsanız hep böyle fotoğraflarını falan e, veya çek, şeylerini görürüz, karikatürlerini, saçlarından tutarak kadını götürürler.
Evet.
Niye? Sağlıklı kadının veya sağlıklı insanın saçları sağlıklı olur. Dolayısıyla onu böyle götürürler. Evet, bu bana çocuk yapabilir diyerek düşündükleri için.
Evet, içgüdüsel olarak
Evet.
Aynen öyle. O yüzden saç çok önemli.
Evet, ya tabii görsellik de bu günümüzde artık görsellik e, ön planda.
Evet.
Ya bunu ister kabul edelim ister etmeyelim ve bu sizi bazen bir sıfır öne de taşıyabiliyor. Hele biraz daha görünen kısımlardaysanız, e, bir şeyleri anlatan kısımdaysanız onları daha da farklı e, şekilde rahatsız ediyor aslına baktığınızda.
Tabii doğru.
E, saç dökülmesi kısmında da biz onu da tam olarak anlayamadık gibi ben karşı, e, karşıdan gözlemliyorum. E, yani her saçı dökülen, ya benim saçım dökülüyor neden sorusunu soruyor.
Hmm.
İşte her saçın dökülmesi tehlikeli mi ya da gerçekten o bir saç dökülmesi riski mi oluşturuyor?
Ya da gerçekten saçı dökülüyor mu?
Yani
Günde altmış seksen T L kadar normal.
işte biz, biz onu da algılayamıyoruz.
Evet.
Yani taradığımızda saçımız dökülüyor, eyvah benim saçlarım dökülüyor diye bir paniğe kapılıyoruz mesela.
Bazı, bazı basit e, uygulamaları evde yapabilirler gerçekten saçı dökülüyor mu dökülmüyor mu diye. E, bir dermatoloğa danıştıklarında da bu aynı e, testleri verebilir doktorlarımız kişilere. E, saçını yıkadı, hiç taramadı, bir yirmi dört saat geçirdi. Saçını taradığında yüz iki yüz arası mı tel var? Zaten kökten mi gelmiş onu görebiliyorlar. Saçın ucunda beyaz bir nokta şeklinde e, görünüyor. Kırılmış mı kırılmamış mı, saçı kırılarak mı dökülüyor görebilir. Eğer çok fazla taraktaki görüntüyü hatırlayın ya da banyodan çıkarkenki dökülen saçların giderde yaptığı birikme.
Evet, evet.
Oradan dahi anlaşılabilir. Eğer bu <coughs> e, normalde ergenlik dönemindeki ya da hemen sonrasındaki dönemde e, döküldüğü sayıdan çok daha fazlaysa, üç katı, dört katı, beş katı veya daha fazlaysa evet ciddi bir dökülme sorunu vardır diyebiliriz.
Peki ara ara yaşayabilir miyiz?